Evet değerli izleyiciler, gündemi yorumlarken e, New York Times gazetesinden dünya gündemini yorumlarken, yani kulağımızı biraz tersten gösterip dünyayı New York'un prizmasından görerek yorumlamaya e, gayret ederken, ama noktayı nazarın değişiminde ferahlık vardır fikriyle düşündüğümüzde bu dünyayı New York üzerinden görerek burayı anlamaya çalışmak da mantıklı olabilir. Ve şimdi biraz daha perspektifimizi değiştirerek bu gazetede geçen bazı anahtar mahiyetindeki mefhumların esası nedir konusunda daha soyut, daha kuramsal bir takım yazıları okumak istiyorum. Kendi kitabıma atıfla bunu okuyacağım. Çünkü Türkiye'de öyle bir fikri çöl iklimi var ki insan o çölde bir takım felsefi fikirleri kendisi pişirip kendisi yemeli. Çöl ikliminde felsefenin ve düşüncenin kendin pişir, kendin ye tarzındaki e, tatbikatını biz rasyonel bir tutum olarak görüyoruz. Mea culpa diye bir kavram geçiyordu şurada. Şimdi nedir o mea culpa? O da nerede geçiyordu? Ee, Tokyo Mahreçli Haber'de. Motoko Rich adlı yazarın şu makalesinde Japonların haleti ruhiyelerine değinirken Latince bir kavram mea culpa. Şimdi o mea culpa nedir? Katolik ansiklopedisine müracaat edebiliriz ama henüz onu yapmadan elimizde mevcut olan e, kendi yazdığım, övünmek için söylemiyorum, O, o, o yazıya bir müracaat edelim. Ve sonra belki de bu kitabın iki bin on iki senesinde çıktığını ve bu yazıların iki bin on ikiden önce yazıldığını da mütalaa ederek burada e, tespit ettiğim fikirlerin belki tam olgunlaşmamış, ham kalmış fikirleri olduğunu düşünerek, kendimi de eleştirerek e, acaba şurası böyle olsa daha iyi olmaz mıydı <laughs> diyerek bir mea culpa e, esprisiye düşünerek kendimi düzelteyim biraz. Bu mea culpa yaz, yazım benim.
Ama şu kapak resmini çok beğendim ben. Bu, bu fotoğraf da bir uzay fotoğrafı. Hubble yörünge teleskobundan çekilmiş. Atbaşı nebulası ve bir takım başka nebulaların birleştirildiği bir kurgu yapmış bu kapağı tasarımlayan kişi. Ben beğendim bunu. Hem satrançla ilgili, çünkü bir de satrançla e, ilgili hatta iki, iki tane satranç temalı kitap çıktığı için bir bütünlük olmuş. Atbaşı kendisini fezadan gösteriyor. Gerçi bildiğiniz gibi satrançta fil daha kuvvetlidir. Yani eğer burada bir fil olsaydı daha bir kuvvet e, imajı olurdu. Atı genellikle acemiler tutar. Acemiler attan korkar, attan çekinir, atın taarruzlarından çekinir. E, atı önemser. Ama Capablanca'nın, e, dünya satranç şampiyonlarından Jose Raul Capablanca'nın dediği gibi Kübalı şampiyonun satrançta e, hüner kesbettikçe filin kıymetini anlar, atın kıymeti gözden düşer. Şimdi gerçi bu at güzel bir at ve gözden düşmeyecek bir at. Çünkü fezadaki bir oluşum bu. Belki bilmiyorum, fezada e, file benzeyen oluşumlar da olabilir. Şimdi at varsa fil de olabilir. Bu kara deliklerin acaba bir nevi fil hortumu olduğunu düşünebilir miyiz? Maddeyi bir tekil noktaya doğru çekiyor. Gerçi kimse kara deliği görmüş değil. Şimdi ışık oranın içerisine kaçıyor diyorlar. Işığın yansımadığı bir durumda biz kara deliği optik olarak nasıl görüyoruz? Bir takım e, ışımaların, ışıktan gayrı frekanstaki ışımaların olduğu ve onların tespit edildiği söyleniyor. Hal böyle olduğu için ben e, kara delik mefhumunu birazcık e, şüpheyle karşılıyorum. E, kara delik, hatta kara deliklerden bahis olunuyor ve bu gök adaların ya galaksilerin bazısının merkezi noktasında kara delik olduğu ve bütün bu madde kütlelerinin onun etrafından e, deveran ettiği söyleniyor. Bence e, birçok şey e, bugün itibariyle tam bilinmiyor ya da bilindiği zannediliyor. E, yirminci yüzyıl içerisinde ve yirmi birinci yüzyılın bugününe gelene kadar o kadar bilgi dünyada ve yeni keşif, icat, fikir birikti ki bunların e, muhtemelen bu fikirlerin hangi alanda olursa olsun elenmesi lazım ve o elemenin, o eleme işleminin, bu fikirlerin kalburdan geçirilmesi işleminin belki birkaç yüzyıl düşünebileceğini ben e, zannediyorum. Şimdi benim sağduyuma uygun gelen şey bugünkü teknikle ve cihazlarla geçmiş yüzyıllarda, bilhassa on altıncı, on yedinci, on sekizinci yüzyıllarda ciddi kuramcı bilginlerin e, ortaya attığı fikirlerin sınanması ve denenmesidir. Zaten Bilginlerin ciddi olanları da onu yapıyorlar. Galileo'nun fikirlerini deniyorlar. Ondan bahsetmiştik bu Amerikalıların e, ay uçuşlarında Galileo ismi geçiyordu. Newton'un fikirlerini deniyorlar. Einstein'ın fikirlerini deniyorlar. Ama e, genellikle bilimin bakışı bugünkü e, fen imkanlarıyla, cihazlarla mazideki kuramların sınanmasına yönelik oluyor. Şimdi ben de aslında böyle bir bakışı felsefi bir konuda benimsemek istiyorum. Şimdi mea culpa'ya gelelim. Mea culpa. Batı düşüncesinde ve zihniyet dünyasında kökenini Hristiyanlıktan alan bir kavram var. Mea culpa. Kusur, suç, günah, kabahat benimdir manasına geliyor. Bilindiği gibi Hristiyan teolojisine göre her Ademoğlu günahkar doğar. Çünkü Tevrat'a göre Adem babamızın Havva anamıza kanarak meyveyi yemesiyle hasıl olan ilk günahını her doğan insan tevarüs etmiştir. Buna Hristiyan teolojisinde ilk ve asli günah, yani original sin adı da veriliyor. En kadim günah. Ee, yani insan türünün en eski atasının günahı. <laughs> Zaten Hristiyan akidesi İsa Mesih'in dünyaya gelişi ve çarmıha geliş, gerilişinin sebebinin insanoğlunu bu ağır günahtan kurtarmak için olduğunu iddia eder. Şimdi bu bağlamda düşünüldüğümüzde Hristiyanlık bir kurtuluş ideolojisidir. Yani Budizm ayarındadır. Budist, Budistler nasıl bu reenkarnasyon döngüsünden e, kurtarmak istiyorlar kendilerini. Hristiyanlık da bir kurtuluş ideolojisidir. E, ideoloji demek belki doğru olabilir çünkü ideolojiler hakikatin bir kısmını görürken bir kısmını görmezden gelir. Şimdi ideolojik bakış seçici bir bakıştır. E, kurtuluş ideolojisi demek lazım ona. Şimdi kurtuluş ideolojileriyle dini görünümlü olmasa bile aslında dincilerle güdümlenen kurtuluş ideolojilerinin paraleline dikkat etmek lazım.
Hristiyan dünyası zaman içinde bilhassa aydınlanmayla birlikte sekülerleşti ve Hristiyan akidesine imanını kaybetti. Ama mea culpa düşüncesi içten içe ve alttan alta yaşamayı sürdürdü. Onun sürmekte olduğunu işte biz bu ıı, şeyin, bu makalenin yazarının Japonların e, buradaki davranışlarını felsefi bir kategoride değerlendirmede eninde sonunda gelip mea culpa e, ıstılahına, bir Latince ıstılaha başvurmasından anlıyoruz. Hala var bu. Günah çıkarma fikriyatı Katolikliğe has bir davranış modeli olarak görülür. Öyledir ama ya tamamen ateist ve laik sistemlerdeki benzeri davranışlara ne demeli? Şimdi Japonya'nın e, Hristiyan nüfusu baskın bir ülke olmadığını biliyoruz. Yani Hristiyanlar var, bilmiyorum istatistiklere göre, ama Japonya için Hristiyan bir ülke denilemez. Şimdi orada da bir mea culpa düşüncesi var ve bu şahsiliğin ötesinde ulusal bir mea culpa düşüncesi demek ki. Şimdi bakınız, kendimi övmek için söylemiyorum ama o zaman yazdığım kitapta tam meselenin bam teline bastığımı düşünüyorum. Bunlarda da Katolikliğin ağır tortusu hissedilmez mi? Mesela eski Marksist rejimlerde ve bizdeki sol akımlarda sıklıkla rastlanan öz eleştiri yapma geleneğinin altında pekala bu kadim Katolik akidesinin yattığı ileri sürülmüştür. Günümüzde psikiyatrların kapısını aşındıran milyonlarca insan aslında Orta Çağ'da papazların ve müminlerin beraberce yaptığı bir eylemi modern bir kisvede tekrar ediyorlar. Nasıl ki günah çıkardık, çıkarıldıktan sonra kilise bir bağışta bulunuyorsa hasta yani günahkar viziteyi ödeyerek psikiyatri kilisesine tabiri caizse destek oluyor. Hasta ile psikiyatrın ya günahkar ile rahibin ilişkisinin paralelliği dikkat çekicidir. Batı'da veya Batı'nın ruhuyla yoğrulmuş ülkelerde yazarlar bir eser veya bir tez ürettiklerinde ön söz kısmının sonunda bu eserde olabilecek tüm hata, yanlış ve kusurlar bana aittir şeklinde bir ibare yazarlar genellikle. Yazarların bu davranış etiğinde de Hristiyanlığın mea culpasının tesirini görmemek mümkün müdür?
Aslında Batı aleminin bireysellik, mesuliyet alma ve mesuliyete sahip çıkma bilincinin kökeninde bu duygu da vardır desek bilmem fazla abartmış olur muyuz? Şimdi kendime hayran oluyorum. Nasıl ben bunları görmüşüm de yazmışım. Yani ben e, mea culpa hakkında yazdım ama e, burada kendimi eleştirmektense övmeyi tercih ediyorum. Yani meselenin bam telini, hatta meselenin bütün gamlarının notalarını, diyezlerini ve bemollerini fevkalade analitik ve nesnel bir tarzda işittiğimi ve yazdım ben hissediyorum. Şimdi bu gamın Japoncası bu. Gamın Japoncası. Biliyorsunuz <laughs> şark musikisinde beşli gam vardır. Pentatonik de diyorlar ona. Mesela e, Zülfü Livaneli'nin o şarkısını e, dinlerseniz Kız Çocuğu, Nazım Hikmet'in e, şiirini bestelediği, orada vardır o. Ben demek ki o gamı da işitmişim ki şimdi ikisini kıyas edebiliyorum. İşte Batılı'nın mea culpası ile Japon usulü mea culpa. Batı aleminin bireysellik. Şimdi ben diyor. Öbürü önce biz diyor. Gerekirse ben diyor ya da hiç demiyor. Ötekisi ben, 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 gerekirse biz diyor. Bireysellik, sorumluluk alma ve sorumluluğa sahip çıkma bilincinin kökeninde bu duygu da vardır desek bilmem fazla abartmış olur muyuz? Gerçi kendimi şöyle şerh edeyim. Japonya'da bu mea culpa düşüncesinin asli formundan sapıp ideal form, yoz bir forma döndüğüne dair bir atıf var. Çünkü orada Japonya'da özür dileniyor. Herkes herkesten özür diliyor ama o özrün bir mesuliyete sahip çıkarak fiili bir netice doğurmadığı, bunun göstermelik olarak <clears throat> yapıldığı söyleniyor. Şimdi Platon'un ve Aristoteles'in düşüncesini hatırlarsak bir şeyin saf, hakiki, asli versiyonu ile onun tefessü etmiş, bozulmuş versiyonunu hep e, fikri olarak gündeme getirdiklerini biliyoruz. Siyasi rejimlerin analizinde de böyle bir onların yaklaşım vardı. Bir şeyin asli olanı ve bozulmuşu. Mesela insan vücudunda, insan vücudunun ya da canlıların vücudunun bir anatomisi var. Normal hali, bir de patolojisi var. Bozulmuşu, işlevsiz e, hale gelmişi.
Uzuvlarının kısmi işlevlerinin bozulmuşu var. Şimdi bu fikir Batı düşüncesinde çok e, temel bir fikir. Şimdi bakınız, olimpiyatlar gibi yine Batı'nın en e, merkezi bir kısmından çıkmış bir e, konuda da bu yazar aslında hiç söylemeden bu fikire değiniyor. Mea culpa'nın hakikisi ve Japonya'daki yozlaşmış formundan bahsediyor. Söylemese bile onu biz satır aralarından okuyoruz. Bir gözlemim de şu. Genellikle ülkemizde eğitim veren yabancı okullarda veya misyon okullarında ve bu okullardan yetişen kişilerde mea culpa duygusu içselleşiyor. Şimdi mea culpa duygusunu çok çeşitli vesilelerle işliyorlar. Şimdi bu aslında Hristiyanlaştırmada bir basamaktır. Bakınız, bu sözüme mim koyun. Bu Hristiyanlaştırmanın iptidai bir safhasıdır. Onlara bu İsevi düşünce türlü şekillerde aktarılıyor. Belki de misyonerliğin esas hilesi işte tam da buradadır. Önce bir günah duygusunu oluşturup sonra İsa Mesih'te bunun şifasını sunmak. Zaten Avrupalı misyonerlerin yeni dünyada izlediği taktikler tam da bu olmuştur. Peki İslam coğrafyasında, ikliminde ve akidesinde bu mea culpa nereye oturuyor? Kur'an-ı Kerim'de ve Tevrat'ta anlatılan Adem, Havva, yasak meyve ve şeytan hikayesi birebir mevcuttur. Şeytan kendisinin ateşten yaratıldığını, oysa Adem'in çamurdan yaratıldığını belirterek bir üstünlük iddiası ve kıskançlık hissini dışa vurur. Bu nedenle, bu nedenle de Adem oğullarının ayağını kaydırmak, onları Allah'ın gözünde itibardan düşürmek için çaba harcamaya azmetmiş bir varlık olarak tasvir edilir. Bu bilhassa Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinde, diğer bazı surelerde işlenmiştir.
Cenab-ı Hak Bakara suresi ve diğer başka surelerde bunu bize bildiriyor. Aslında bu tabi bu anlatı Kur'an'a mahsus bir şey değil. Tevrat'ta var, İncil'de var. Tek tanrılı dinlerin müşterek bir mitosudur. Bu çok kuvvetli bir mitostur. Bu biliyorsunuz mitoslar akılla parçalanamaz. Nasıl ki atom çekiçle parçalanamazsa mitosların akıl, akılla parçalanması mümkün değil. Öyle bir şey ki bu mitos, bir yerde onu aydınlattığınızı, parçaladığınızı düşünürsünüz. Başka bir yerde üç tane birden baş gösterir. Şimdi mitoslar öyledir. Neyse devam edelim okumaya. <clears throat> Sonunda şeytan Adem'i tırnak içinde ölümsüzlük meyvasıyla kandırıyor ve eşi Havva ile beraber cennetten kovulmalarına sebep oluyor. Ve şeytanın vaatlerinin aksine ölümlü oluyorlar. Yani e, cennet bahçesinde e, fani değillerken oradan çıkarıldıktan sonra dünyada fanileşiyorlar ve onların e, soyu da fani oluyor. Adem ve Havva'nın ve insanoğlunun dünya serüveni yahut dünya sürgünü işte bu episodla başlıyor. Yalnız Hristiyanlıktan farklı olarak İslamiyet'te Yüce Allah Adem'in tövbesini kabul ediyor, ona kitap ve peygamberlik veriyor. Şimdi ilk insan ve ilk peygamber. Bu da tabii belki tutarlı bir anlatı olabilir. Çünkü İnsanoğlu başıboş bırakılmayacaksa dünyada mutlaka bir güdüme tabi olacaksa ve ilahi bir güdüm olacaksa bunun ta en başından başlaması mantıklıdır. Şimdi Adem var, Havva var. Ama netice itibariyle iki kişidir onlar. E, o zaman e, Adem ilk peygamber olarak e, Havva'ya mı e, muhatap kılınmıştır? Şimdi bir peygamberi ve bir mümini olan bir yapı var demek ki orada. Çok ilginçtir. E, kendi içinde tutarlı. Şimdi Havva başıboş bırakılmayacak. Kadın unsuru, yani dişil unsur. Şimdi e, eril unsurla dişil unsurun ilişkisi biraz da böyle kurgulanmış. Kitap verilen Adem var. Kitap verilmeyen ümmi olan Havva var.
Ama Allah Teala nasihatı da elden bırakmıyor. Şeytana uymayın ki cehenneme düşmeyin. Ve şeytana kıyamet gününe kadar mühlet verilip iyi kullarla kötülerin ayrılacağı dünya imtihanı başlatılıyor. Şimdi bu imtihan fikri, dünyanın bir sınama yeri olduğu fikri fevkalade gnostik bir fikirdir ve bu İslamiyet'i aşan bir fikirdir. Çok evrensel bir fikirdir. Uzak Doğu dinlerine, Hinduizme, Budizme varana kadar bütün dünyada bütün e, aslında ciddi fikirlerin mutlaka böyle bir gnostik özelliği var. Allah şeytan ve onlara uyan Adem oğullarına cehennemi, salihlere de cennete yeniden kavuşmayı vaat ediyor. Görüldüğü gibi İslam'daki ilk günah kavramı Hristiyanlıkta olduğu kadar vurgulanmış değildir. Bir kere Allah tövbeleri kabul eden, yani tevvab olma vasfıyla Adem'in ayağının sürçmesinden sonra yaptığı tövbeyi kabul ediyor. Zaten İslam'da Hazreti İsa da Hazreti Muhammed'den evvel gönderilen bir peygamber. Onun kesinlikle ilahlığı ya uluhiyeti söz konusu değildir. Kimsenin kimsenin günahını üstlenmesi veya bağışlatması da söz konusu değildir. Zaten İslam'a göre Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi söz konusu değildir. Göğe yükseltilmiştir ya Allah'ın makamına, yüksek bir makama. Allah'ın makamına, şimdi kafadan atmayayım da, acaba o fiziki bir yükseltilme midir yoksa manevi veya ruhani bir yükseltilme, yükseltilme midir bilmiyorum ama e, bir yükseltilme fikri var. Çarmıha gerilme gibi bir fikir yok. O Mel Gibson'ın <clears throat> Passion filmindeki anlayış kesinlikle İslamiyet'te yok ama Hristiyanlık çok dominant olduğu için dünyada çeşitli vesilelerle e, propagandasını yaptığı için, ki propaganda kelimesi bile öz itibariyle Hristiyanlığa mahsus bir fikirdir. Propagandasını çok e, yaygın ölçüde yaptığı için o fikri de e, dayatmayı başardılar demek ki.
Dolayısıyla teolojik planda bu nüanstan daha belirgin olan farklılıklar nedeniyle Hristiyanlık ve İslam arasında asırlarca sürecek bir mücadele başlıyor. Tabii ki Haçlı seferlerinin veya cihadın yegane sebebi bu teolojik farklılık değildir. Sosyoekonomik sebepler de ondan belki daha mühimdir. Umumi olarak baktığımızda İslam coğrafyasının insanlarındaki mea culpa düşüncesinin İsevi coğrafya insanlarına göre fazla vurgulanmış olmadığını iddia etmemiz mümkündür. Anadolu'da yaygın olan halk deyişlerine bakalım mesela. Suçu gelin etmişler, kimse güvey girmemiş. Bu coğrafyanın insanının tipik davranışı zor bir durum karşısında kaldığında kabahatten sıyrılmak ve kurtulmak için çare aramaktır. Mea culpa diye diye kendini kamçılayan rahiplerin olduğu bir alem vardır. Ve her koşulda kusuru ve suçu başkasına atarak paçasını kurtarmaya çalışan bir kültür de vardır. Medeniyetler çatışması böyle bir şey olsa gerektir. Bakınız, kendim biraz daha öveyim. Ben e, mea culpa değil burada. E, culpa yerine başka bir şey yazalım. Mea <laughs> yani ne güzel yazmışım. Ne doğru yazmışım. Ne güzel <laughs> tespit etmişim. Ne doğru görmüşüm. Hamdolsun. Şimdi medeniyetler çatışması fikriyle mea culpa fikrini birleştirmişim. Bakınız, New York Times'dan da aynı haberi okuyoruz. Huntington diye bir adam vardı. Hatırlıyor musunuz? Samuel Huntington Clash of Civilizations'dan bahsediyordu. Şimdi e, Batı ve ötekiler diye tasnif etmişti ve tabii ki Uzak Doğu e, bir hayli e, batılı olmayan bir alem. Şimdi e, onları değerlendirmede mea culpa ölçütünü ve o mea culpa e, tatbikatının o coğrafyadaki, o milletteki aldığı şekli böylesine acı bir tarzda, hazin bir tarzda tenkit ederek aslında Batı ve Batı zihniyeti bildik ırkçılığını burada da göstermiş oluyor. Bunu daha iyi anlamak için ben bir formül teklif ederek buradaki Japon'un yerine Jew kelimesini, Yahudi kelimesini yazarak bunu yeniden kurgulayarak eleştirmeyi düşündüm. Ve şu sonuca vardım. Ben eğer e, New York Times'ın editörü olsaydım o yeniden formüle edilmiş, Japon'un yerine Yahudi yazılmış yazıyı basmazdım. Irkçılık ve antisemitizm e, izleri taşıdığı için. Dolayısıyla bunları da pek abartmayalım gözümüzde. Bunlar, bunların tenkit edilecek o kadar çok kusuru var ki. Şimdi bir yazımı daha okumak istiyorum. Ondan sonraki kısımda.